Selam arkadaşlar. Bugün de sizin karşınızdayım. Yine kasa açmak istiyorum sizinle birlikte. İlk önce Scorpion alacağım bir aylık. Seviyorum bu ikinci silahı. Ve sonra yine kasa alıyorum. 13 adet. Bu ne kadar? 140 kalmış. Bir de puan bombası alacağım. Eğer yeterse. Puan bombası. Puan bombası nerede? Vallahi görmüyorum. Ne kasası? Bak bir adet alabiliyorum. Evet arkadaşlar, başlayalım. Kasa açmaya. Birini açıyorum. Kurşun geçirmez 30 günlük.
Başlar başlamaz 30 gün.
<laughs> İnşallah devamı öyle gelir. P90 sevmiyorum. Şimdi atıyoruz puan bombasını. Hadi bir 100 bin ver. 20 bin. Normal.
Yine iyi verdi ya.
Her zaman 3000 5000 veriyordu. Evet arkadaşlar. Ve ikinci kasayı açıyoruz. AUG S bir gün.
Evet. Biraz gezdir ya. Sağda.
Düşünüyorum bak, bunu açacağım, biraz gecikeceğim. Düşünüyorum burada 30 günlük ya S çıkacak ya da Barret çıkacak. Bak. Yok, çıkmadı. <laughs>
<laughs>
Üzülmeyelim. 10 kasa kalmış.
Biraz aşağı yukarı yap. Kasayı açarken aşağı yukarı yap. Bir şey çıkar o zaman.
Bak böyle yapalım. Bir de kasa atıyoruz. Ama kurşun getirmez iyi oldu. Hadi. İki kasa atıyoruz.
Bak aşağı obsidyen maskesi. Maske bu.
Burada.
Envanterde o.
Biliyorum.
İstersen kasaları aç, sonra ne çıktığını gösterirsin.
Bakalım. Sonra göstereceğim, ekipmanını göstereceğim sonra. Barret 30 gün.
Barret! Helal.
Çıkardık. Bir de ver. Yok, vermedi.
Biraz aşağı yukarı yap şeyi.
Ha.
Sağdakini.
Yapacağım. Buradan ne verecek yani?
Vallahi geçen sefer 78 adet açtık. Bir Barret çıkmadı 30 gün.
Ama bundan değildi, başka kasaydı.
Bu ne? Kara borsa mı? Aynen. O krallar kasasıydı.
İkisini de açalım. Ya maskeyi ne yapacağım bak.
Yine mi ya? Biraz aşağı yukarı yap.
Bak.
Bak kullanı bas.
Bir dakika. Bak. Burada maskeye bakalım arkadaşlar. 66 gün oldu.
Yukarıda.
Bir dakika. 151 gün oldu. Yani bunu kullanmadım. Nasıl maske olduğunu da bilmiyorum. Öbürü hesabımda 500 günlük, hatırlıyorsamsa 500 günlük vardı. 4 kasamız kalmış. Hadi.
Sana bak şey yap.
O bekle.
Kullanı bas.
Kurşun geçirmez. Neye basın?
Kullanı bastıktan sonra sağdaki çubuğu aşağı yukarıya öyle çıkar. Bu arada klanımız da var. Yeni açtık klanı. Geçen yeni değil de. Yani klan toparlıyoruz. Katılmak isteyenler yorumlarda yazsın. Cevaplarım ben.
S. Son kasayı açıyoruz arkadaşlar. Ben de bekliyorum merakla ne çıkacak. 30 günlük AUG çıkır. Bence. Hadi. Son kasa ve olmadı. Bir şey olmaz. Arkadaşlar bu arada bak. Barret'e bakalım. 60 kaç günlük olmuş? 61 günlük olmuş Barret'imiz. 3 günlükte premium Barret'imiz var. Bir de burada kurşun geçirmez var. 7 günlük burada var. 90 günlük de burada.
Yani içi dolu çarım. Ama yine kasa gelirse yine alacağım. Kanala abone olup bize destek olun arkadaşlar. Biz de böyle videoları bir iki günden bir değil, her gün çekelim. Destek olursanız da tabi. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.